Bu koleksiyonumuzda kumarhane jetonlarını inceleyeceğiz. Bu jeton görmüş olduğunuz gibi 250 liralık bir jeton. Böyle. Bu jetonumuz 25 kuruşluk, 25 liralık bir jeton. Bu jetonumuz, dur ışığımızı açalım. Bu jetonumuz 500'lük bir jeton. Bu jetonumuz da 500'lük. Önü arkası 500. Burada kazino jetonları var. Kazino jetonları 25 dolarmış. Mesela böyle bir yeşil jetonumuz var. Bu jetonumuz 25 dolarlıkmış. Mesela böyle bir jetonumuz var. Bu 5 dolarlık. Mesela böyle bir jetonumuz var, 1 dolar. Hamlin Dedaman. O Dedaman'ın otelinin gazino jetonuymuş mesela. Böyle güzel bir jetonumuz daha var. Böyle 50 liralık bir jetonumuz var. Arkasını çevirdiğimiz zaman bu da 50 lira. Bir jetonumuz daha var. Otel jetonu. 25 dolar. Evet, 25 dolarlık bir jeton. 25 dolarlık jeton. Bu değişik renkte bir jeton. Buradan bir jetonumuz daha var. Bu da 500 dolarlık kazino jetonu Turquoise tarafından. Kumarhane jetonu. Kalın böyle bir jeton. Burada bir 5 dolarlık Dedeman Oteli'nin jetonu var. 5 dolarlık böyle resminden de anlaşıldığı gibi kırmızı, kenarları şekilli şüküllü. Burada da gene bir otel jetonu, otelde kullanılmış olan bir jeton. Bu kumarhane jetonu da 100 liralık bir 100 dolarlık bir jeton. Arkasında kazino 100 Turquoise yazar. Bu da bir farklı bir jeton. Bu da pembe bir jeton. Kumarhane jetonu. Kazinonun Turquoise tarafından 2,5 liralık olarak ürettiği ve kazinolara dağıttığı jetonlardan bir tanesidir. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 13. O toplamda burada 13 tane jetonumuz var. Bir diğer jetonlarımız da markalar. Marka jetonları. Burada marka jetonlarında 4,5 liralık bir jetonumuz, 4,5 TL'lik bir jetonumuz var. Yemek jetonu. Bu da eski bir zamanın jetonlarından. 4,5 liraya yemek yeniyormuş bir zamanlar. Burada et menü. Et menüyü görüyoruz.
Burada sebze menü, sebze menü mesela bu markayı verdiğin zaman sebze jetonu olarak alıyordum. Sebze jetonu verdiğin zaman. Burada çay markaları renkli renkli değişik şekillerde. Burada da bir 3 liralık bir jeton var. Ya jeton dediğim marka, yemek markası. 3 liraya çorba içebiliyordun, yemek yiyebiliyordun. O şekillerde bir jeton. Burada 4 liralık bir jeton var. Ve marka var daha doğrusu. Burada pembe bir, yok turuncu bir çay markası var. Burada 2 liralık bir marka var. 2 liralık da çay içip çorba içip yemek yiyebilmeye yarıyordu. Burada 1 liralık 1 TL'lik marka var. Arkası boş. Önü yazılı. 1 lira 1 TL yazıyor. Bu da 3,5 liralık bir marka. Bu 3,5 liralık marka ise o zamanlarda kaç yılına ait olduğu için bilemediğimiz ama muhtemelen 10-15 yıl öncesine kadar dayanan 3,5 liraya yemek yiyebildiğiniz bir marka, yemek markası. Bu da üzerinde çay yazan gene genel esnafların çay yerlerinde kullanmak üzere aldıkları çay markası. Arkasında da çay yazar, önünde de çay yazar. Bu da yeşil renkli bir çay markası. Önünde arkasında çay resmi vardır. Bu da kırmızı bir çay markası. Bu da önünde arkasında çay vardır. Böyle gösterelim. Bu da sarı renkli bir çay markası. Genellikle çay markaları bu şekilde olmaktadır. Bugünkü anlattığımız, videosunu çektiğimiz koleksiyon diğer koleksiyonumuzda olan markalar ve kumarhane jetonları işte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bizi izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.